Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte UYAP'taki imzalama sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Otomatik tanımlansın kartınız bulamıyor ise listeden seçeceğim ile F imza firması ve ilgili kartınızı seçerek imzalama yapabilirsiniz. Dosyadan seçeceğim ile ilgili dosyanın bulunduğu konumdan seçim yapılabilir. İmzala simgesini tıklatın UYAP'ta şifre ekranına elektronik imza şifrenizi girip tamam bastığınızda UYAP'taki imzalama sorunundan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.